PEST analizi stratejik çalışmalarda kullandığımız çevrenin bugün ne olduğunu, yarın ne olacağını gösteren bir analiz şeklidir. Aslında İngilizceden gelmesine rağmen kelimeler Türkçe'ye de oturuyor. P, politik çevre ne olacak? İstikrar, istikrarsızlık, seçim, seçim yok, seçimlerde şu sonuçlar çıkacak gibi. E, ekonomik çevre nereye doğru gidiyor? İlerliyor, geriliyor, sıkıntılar var. S, sosyal çevre ne olacak? Sosyal yapı buradan alıp buraya doğru götürecek bizi. Ve PEST'in son kavramı da T, teknolojik çevre ne olacak? Yani buradan nereye doğru gideceğiz? Bunu 20 sene evvel konuşsaydık, fotoğraf makineleri için konuşsaydık, mekanikten dijitale gidişi görecektik. Bu çevre içerisinde nasıl hareket edeceğimizi belirlemek için bu çevreyi tespit etmemiz lazım. PEST analizi de bunu tespit etmemize yardımcı olan bir araçtır.